Yani bir Müslüman burası asla mal benim, istediğimi harcarım diyemez. Buna hakkı yok. Dünya bir kul olmak için geldik. Mülk Allah'ındır. Mal benim, istediğim gibi harcarım diyemez. Mümin bilir ki mülkün gerçek sahibi Allah Teala'dır. O Celle Celaluhu malı ve serveti kuluna emanet vermiştir. Aynı zamanda imtihan için vermiştir. Emanetçiye düşen vazife gerçek mal sahibinin şartlarına riayet etmektir. Bu şartlar iki noktada hülasa edebilir. Birincisi cimrilik yok, pintilik yok. Yani nefsi için biriktirip hayra ve lüzum yerde harcamaktan geri durmak yok. Bu kulun para ile imtihanı. İkincisi israf, lüküse kapılmak, yani nefsi ihtiyaçtan fazla sarf etmek, o da yok. Bir Müslüman malı helalden kazanacak. Sarf ettiği yer malın röntgenidir. Malın sahibinin iradesi yoktur. İstemiyor harcam yok o. Malda irade vardır. Mal nereden kazanmışsa oraya doğru akar. Helalden kazanmışsa helale akar. Bulanıksa kâh kâh öyle akar. Eğer berbatsa harama doğru akar. Bir mümin malı helalinden kazanacak. Faiz vesaire şu bu Allah korusun. Bir fecra Allah ve harp etmektir. Kim Allah ve harp edecek de galip çıkar. Ya mal gider ya iman gider. İki kazancından kendisini ve ailesini israfa, lükse düşmeden kifayet ve miktar ölçülerini sarf edecek. İsrafa düşmeyecek. Arta kalanı Allah'a infak eder, ahiret sermayesi edecek. Ahirete isteyenler vardı. Bu ayet-i kerimeyi hiç unutmamamız icap eder. Müslüman kardeşinin kendi zimmetli bilecek. Mahrumlara ve muzdariplere ulaşacak. İslam'ın istikbalinden kendi mesul addettiği için imkânları Allah yolunda gayretleri teslim, Kur'an kursları, İmam hatipler vesaire, mazlum Müslümanlar, dini tedrisatından uzak kimseleri irşad etme vesaire. Bir Müslümanın kazancının zekatını mutlaka dikkatli bir şekilde hesaplaması, yani araştırma yaparak yani vermesi, çünkü bu zekatta bir temlik şart, yani bir ona mülküne olarak vermek var, bir de araştırma lazım. Eğer araştırma yapmadan ver, tekrar vermesi lazım. Yani zekat verilip vermemesi kulun tercihine bırakıldığı nafile bir ibadet değil. Zekat zenginin malında fakirin hakkıdır. Verilmediği takdirde zengin borcunu ödeyemeyen bir kişi duruma düşer, gasıp duruma düşer. Merhum pederim Musa Efendi derdi ki zekat vermemek fakirin hakkını gasp etmektir. En çirkin hırsızlıktır. Çünkü hırsızlığın en çirkin zengin birinin muhtacın malını çalmasıdır.
Yine rahmetli der de bir Müslümanın en az zekatı kadar hayratı olmasıdır. Çünkü Cenab-ı Hak kulü af buyuruyor, fazlasını ver buyuruyor. Len tenâlul birra hattâ tunfiku mimmâ tuhibbûn buyuruyor. Sevdikleri vermeyince Allah'a yaklaşamazsın buyuruyor. Kur'an'da infak emri zekat emrinden daha çok şumullü. Zekat, infak ancak asgari hududur. İhtiyacın had safhaya ulaştığı durumlarda asgari hudutla yetinmek kâfi gelmez. Çünkü hadiste buyuruyor, mümin derdiyle dertlenmeyen bizden değildir. Yine Cenab-ı Hak altını gümüşü biriktirip de Allah yolunda harcamayan acıklı bir azab ile müjdele ayetinde. Bu eğer bir memlekette fukara fazlaysa tefsirlerde zekat kâfi değil, zekatın üzerine çıkması lazımdır buyuruyor. En mühim sevinerek infak etmek. Yani bu şuuru erişemeyenler girdi o israfı görmez, verdiği üç kuruşa çok hayır yaptığını zanneder. Fazla verdiğini zannederken zekatın asgari hududun dahi altında kaldığını farkına varamaz. Onun şuuruna gelişi güzel verir, ben zekatı verdim der. Ya zekatın hususiyetlerini bilmez, onu da sormaz, öşrü bilmez. Velhasıl Müslüman sevinerek verecek, infakın ve ihsan neşesini yaşayacak. Malım azalıyor değil, malımı ben Allah yoluna veriyorum, onun karşılığında ahirette fazlasıyla görecek. Eğer kazancı helalden ise görür ki hayra infak kulun ahirete faydalı yere doğru sarf ediyor. Bir ölçü. Eğer kazanç haram ise o para israfa, lükse ve lüzum yerlere gider kayar. Eğer kazanç karışık ise bir kısım hayra, bir kısmı da şerre doğru gider. Yok bir modalar, markalar, bilmem ne, şu bu oralara doğru gider. Yani kazancının manevi durumunu görmek isteyen parasının nereye gittiğine bakmalıdır. O kazancının röntgenidir.